İlyas aleyhisselam, Benî İsrail'e gönderilen peygamberlerden Musa aleyhisselamın dinini insanlara bildirmek için Allahü Teala tarafından vazifelendirildi. Hz. Musa'dan sonra Benî İsrail kavmine gönderilen peygamberlerin hepsi Tevrat'ın hükümlerini unutan, yerine getirmeyen insanlara bunları bildirmek için gönderildi. Benî İsrail o zaman Şam ve civarında dağınık küçük devletler halinde yaşıyordu. Çünkü Yuşa bin Nun Şam kıtasını fethedip Benî İsrail'e taksim etmişti. Bir kabileye de Baalbek ve etrafını verdi. İlyas aleyhisselam Baalbek'in kabilesinde bulunuyordu. Benî İsrail zamanla yoldan çıkmış, aralarında fesat ve karışıklık başlamıştı. Tevrat'taki Allahu Teala'nın emirlerini unutmuşlar, putlara tapmaya başlamışlardı. İlyas aleyhisselam peygamber olarak gönderildiği zaman Baal adında 8-10 metre büyüklüğünde bir puta tapıyorlardı. Hz. İlyas, Baal'den vazgeçiniz ve her şeyin yaratıcısı olan Allah'a ibadet ediniz diye nasihat etti. Fakat dinlemediler. Onları Allah'ın azabıyla korkuttu ise de beldelerinden çıkarttılar. Allahu Teala da onlardan feyz ve bereketi kaldırdı. Yağmurlar kesildi, kıtlık başladı. Hayvanlar susuzluktan öldü. Başlarına çeşitli belalar geldi. İlyas Aleyhisselam bu kıtlık yıllarında imanı gizlice halka anlatıyor. Bütün evlerde kıtlık varken inananların evlerine İlyas Aleyhisselam'ın bir mucizesi olarak bolluk ve bereket gelmişti. Herkes kokmuş leş yerken bunların evi yiyecek doluydu. Baalbek hükümdarların hazineleri doluydu. Fakat satın alacak yiyecek bulamıyorlardı. Nihayet hatalarını anladılar ve Hz. İlyas'ı bularak af dileyip iman ettiler. İlyas Aleyhisselam'a sen bize dua et dediler. Her ne söylerse ona tabi olacaklarına söz verdiler. Hz. İlyas Allahu Teala'ya dua etti. Bela ve musibetin kalkmasını diledi. Allahu Teala Hz. İlyas'ın duasını kabul etti. O belde yeniden feyz ve berekete kavuştu. Bol bol yağmur yağdı. Her taraf yeşerdi. Memlekette büyük bir ferahlık meydana geldi. İsrailoğulları sonra Hz. İlyas'a senin duan ile kurtulduk ancak ekebileceğimiz tohum yok. Dua et de tohum elde edelim dediler. Hz. İlyas dua etti. Allahu Teala tuz ekmelerini bildirdi. Tarlalara tohum yerine tuz ektiler. Mucize olarak yerde nohut yetişti. İsrailoğulları bu hal üzerine bir müddet Hz. İlyas'a tabi oldular. Fakat hak yolda sebat etmeleri uzun sürmedi. Yine nankörlük edip doğru yoldan ayrıldılar. Bu durum üzerine Hz. İlyas Allahu Teala'nın izniyle onların arasından ayrılınca isyanları sebebiyle gitgide perişan oldular. Kur'an-ı Kerim'de Saffat suresinde bunların isyanları sebebiyle cehenneme gidecekleri bildirilmektedir. Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre Hz. İlyas Baalbek'ten çıkınca ilahi emirleri bildirmek üzere dolaşırken yolu bir köye düştü. Bu köydeki insanlara nasihat etti. Onları imana davet etti. Köylüler onu severek köylerinde bir müddet kalmasını istediler. O da kabul etti ve İsrailoğullarından ihtiyar bir kadının evinde misafir oldu. Bu kadının hasta bir oğlu vardı. Hastalığa bir türlü şifa bulamamıştı. İhtiyar kadın oğlunun durumunu Hz. İlyas'a anlatarak çocuğunun şifa bulup bu dertten kurtulması için Allahu Teala'ya dua etmesini istedi. Hz. İlyas, üzülme, şifa Allahu Teala'dandır dedi. Abdest alıp iki rekat namaz kıldı. Hasta çocuğa şifa vermesi için Allahu Teala'ya yalvardı.
Allahü Teala duasını kabul etti. Hasta çocuk iyileşti. Bu çocuğun adı Elyasa idi. Şifa bulduktan sonra Hz. İlyas'a iman etti. Yanından ayrılmadı. Ondan Tevrat'ı öğrendi. Hz. İlyas'ın vefatından sonra da İsrailoğullarına peygamber olarak gönderildi. Kur'an-ı Kerim'in Saffat ve En'am surelerinde İlyas Aleyhisselam'la ilgili haberler vardır.